Ekipmandan merhaba. on iki milim kalınlığında dünyanın en sağlam P V C akordiyon kapı ölçü ve montajını anlatacağım. Uygulama yapıla-, yapacağımız yerin, e, en ve boyunu en dar noktasından ölçüsünü alıyoruz. Size şöyle bir dipnot belirtmek istiyorum. Kesinlikle düşme payı vermeyin. İmalat aşamasında zaten biz bunu kendimiz yapıyoruz. E, kapımızın üst rayını alıp tam ortadan bir vidayla sabitliyoruz. Daha sonra paneli içerisine yerleştiriyoruz ve çevirip birkaç vidayla sağlamlaştırıyoruz. Kapımızda kilit sistemi mevcuttur. Şu şekilde dili, kilidin dilini yukarıya bakacak şekilde taktıktan sonra kapımızın yan kayıtını bağlıyoruz. Ve karşılığını da aynı şekilde bağladıktan sonra kapımızın, e, montajı, biz bayanlar olarak da bunu çok kısa bir şekilde yapabileceğimize inanıyorum. Teşekkür ediyorum.